Herkese merhabalar. Bir başka videoda daha sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere geçen sene yapıp kendimde denediğim acı badem macunu, akciğer temizliği için acı badem macunu tarifi vermek istiyorum. Umarım sizler de denersiniz. Ben memnundum. Senede bir kere yapılması gerektiğini düşündüğüm kürlerimden birisi bu. Hani <laughs> yani full koca karı ilaçları dediğimiz şeyleri kullanıyorum ben. Sağlıklı kalabilmek için ve ilaç kullanmamak için. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ben çekiyorum, paylaşıyorum. Dilerseniz yapın, paylaşın, sağlıklı olun, sağlıklı kalalım lütfen. Diyorum ve tarifime başlıyorum. Buyurun. 300 gram bal, organik bal. Şöyle döküyorum. Bir süredir video çekemedim. <laughs> Hiç havamda ve modumda değildim arkadaşlar diyormuşum. Ne kadar ayıp. Yani değil aslında ama bazen olabiliyor böyle. Balımızı koyduk. 300 gram keçi boynuzu pekmezi. Çok sağlıklıdır biliyorsunuz. Hep anlatır büyüklerimiz. Şöyle. Bir yemek kaşığı öğütülmüş toz zencefil. 2 yemek kaşığı acı badem tozu, öğütülmüş acı badem. Şöyle bir el yardımıyla güzelce karıştıracağım. Evet, bu karışımı güzelce birbirine yedirdikten sonra şöyle 2 yemek kaşığı meyan kökü tozu. Bunu öğütülmüş almıştım. Yani öğüttürerek almıştım ama yeterince öğütüldüğünü düşünmediğim için ben tekrar öğüttüm. Hatta iyi öğütmüşüm, gördüğünüz gibi toz halinde. <laughs> Benim biliyorsunuz bir tane daha önceki de videolarımda kullandığım minik minnacık küçücük bir robotum var. Çok işime yarayan. Meyan kökümüzü de güzelce karıştırıp yedirdikten sonra Pişirme kısmına geçeceğim. Gördünüz mü? Böyle. Pişirme kısmına geçeceğim ama pişirme kısmına geçmeden önce yeme şeklini söylemek istiyorum. Her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı kendiniz ve çocuklarınız dahil olmak üzere gönül rahatlığıyla yedirebileceğinizi düşünüyorum. En kötü ihtimalle her sabah ama bir tedavi süreci olsun diye bu tarifimin tamamını yaparsanız eğer bitene kadar sabah akşam birer tatlı kaşığı aç karnına yiyebilirsiniz diyorum. Şifa olsun diyorum ve pişirme işlemine geçeceğim. Kaynayana kadar karıştıracağız. Kaynadıktan sonra altını kapatacağız. Soğuduktan sonra kavanozumuza koyacağız. Her sabah ve her akşam birer tatlı kaşığı olmak üzere şifa olsun diyerek yiyeceğiz. Pişirelim mi Yasemin'ciğim? <laughs> Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi fokurdamaya başladık. Şu hareketi gördüğünüzde altını kapatabilirsiniz. Karışımımız tamamlandı. Görüntüsü çok güzel değil mi? <laughs> Evet. Bence sizler de her sene bir kez bu kürü yapabilirsiniz. Yani ilaç kullanmaktan çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben kendi adıma. Böyle. Şimdi soğumasını bekliyorum. Sonrasında kavanozuma koyacağım ve şifa olsun diyorum. Ve soğuttuğumuz macun, yani buz gibi olmasına gerek yok. Kavanozu çatlatmayacak kadar soğuduğunda işlem tamam demektir. Lütfen dibini sıyıralım ki <laughs> ziyan olmasın. Biliyorsunuz ben biraz bu konularda hassasım. Müsriflik sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. Ve işlemimiz tamam. Şöyle şifalarca. Dediğim gibi her sabah, her akşam bu kür bitene kadar kullanmanızı öneriyorum. Hepimize şifa olsun. Kendinize lütfen çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.